Arkadaşlar yanlışlıkla yarıda kestim. Çok çok özür dilerim hepinizden. Sonra en sevdiği oyuncağı almışım. Benim My Melody. Hayır anne vazgeçtim, Hello Kitty. Tamam. Sonra ıslak mendil koymuşum. Şöyle ıslak mendilini koydum. Tamam, ikimizin çantası da eşit. Sadece gidip sana bir balon koyacağım. Bir de kahvaltı hazırlayacağım, o kadar. Ve siz hazırsınız. Hadi çantanı al bakalım gece. Gündüz'e de götür bunu. Tamam. Gündüz al çantam. Tamam gel. Ay. Ben geldim. Çocuklar beni de bekleyin. Dur eş, e, babanızı çağırayım. Canım hadi uyan. Hı, tamam. Ay uyandım uyandım. Hı. Ben üstümü değiştireyim, sen çık odadan da. Hı. Evet arkadaşlar, bugün ne giyineceğim ona bakacağız. Direkt buldum ben galiba. Aşığım bu kıyafete. Bunu giyineceğim. Hı. Hadi giyinelim. Evet giyindim. Şimdi yerleştireceğim. Yatağa yerleştireceğiz çünkü önce yine giyeceğiz. Telefonumu aldım yine. Sonra şeyim. Hı. Telefonu almıyor musun? Ay unuttum. Tamam sen gir, ben. Ben şunu giyineceğim arkadaşlar vallahi. Hı. Sen de mi hazırsın? Hı. Hadi çıkalım. Tamam. Hadi gelin. Ben geçeyim, ben de geçeyim. Hadi çocuklar gelin. Ay anne bunların arkasında kaldık. Tamam. Hı. Tamam. Hadi geçin. Anne hadi benim biberonumu koy. Tamam. Tamam. Ne kadar acelecisin sen de. Hı. Geçin çizgi film izleyin. Ben yemeği hazırlayacağım. Sen de gel. Ben telefona bakayım ya. Hı. Şunları bahçeye koyun diye size kaç kere dedim çocuklar. Ya anne unuttuk. Arkadaşlar yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım, pardon. Hı. Neyse. Yerleştirdim Allah'tan. Hı. Şimdi heh, tamam. Gece gel. Tamam. Gel biberonumu koyayım. Isıttım, merak etmeyin ikimizin de. Tamam. İkisinin de çantası hazır arkadaşlar. Ben şimdi ona güzeller güzeli waffle hazırlayacağım. Bir dakika. Yapamadım şimdi. Bunu açalım. Bunu vereceğiz. Bekleyeceğiz. Daha değil.
Arkadaşlar vazgeçtim, vazgeçtim waffle yapmaktan. Onlara daha çok Nesquik yapma yaparsam bence daha çok şey alırlar. Hemen şunu kaldır. Hı, tamam. Şöyle tabaklarını yerleştirelim. Ay, pardon arkadaşlar. Hı. İlk güneşinkini yapalım. Tamam. Sonra geceninkini de açalım. Hı. İkisinin de hazır. Çok güzel. Evet. Şeyimiz olmuş. Makinemiz. Hı. Kaşıklarını da yanına koyalım. Hı, tamam. Şimdi bir şunları da alalım da şöyle bütün şeyleri, eşyalarını yerleştirelim ya. Yani hı. Bir adet de bardak buldum. Ay pardon, yeniden başlattım. Sonra şunu buraya asıyorum. Sonra bu ikisini tabağın yerine koyalım. Yine bunu koyalım. Ve yine tabağa koyalım. Hı, tamam. Makineyi de boşalttım. İlk güneşinkini götüreceğim çünkü bir elimde telefon var. Al güneş. Tamam anne. Al güneşcik. Gece sen de bırak. Gece seninkini de getiriyorum. Al gece. Sütlerinizi de getiriyorum çocuklar, merak etmeyin. Şimdi ben böyle bardaklardan sevmiyorum. İki dakika ben kendi bardaklarımı getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, telefonu bırakıp yapmaya karar verdim. Çünkü çok karışıyor. Şu tencereden su içeyim. Çaktırmayın, çaktırmayın. Kimse görmeden, kimse görmeden. Neyse. Süt, süt, süt yok. Hemen sipariş ederim. Hı. Alo, kuryeci mi? Evet. Ben bir, iki kutu süt sipariş edeceğim. Tamamdır. Başka isteğiniz var mı? Yok. Teşekkürler. İyi günler. İyi günler. Hı. Evet, sipariş ettim. Birazdan gelir büyük ihtimalle o. Gelir. Ding dong. Ding dong. Tamam, geldim geldim. Bir dakika arkadaşlar, kredi kartını getirip geliyorum. Getirdim. Hemen koş koş. Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Alın. Tam diyeyim. Hı, iyi günler, iyi günler dilerim. Hı. Evet arkadaşlar, aldım, kredi kartını koyayım. Hı. Ay. Evet, kredi kartını koyayım.
Ay nerede bitirdin? Da. Pofuduk ya. Suyunu doldurayım. Mamasını da sonra gelince doldururum. Zaten hemen acıkmaz büyük ihtimalle. Hmm. Sütlerini doldurdum. Hemen sütleri buzdolabına yerleştirdim. Sonra bu poşeti çöpe atalım. Tamam. Çocuklar sütleriniz de geldi. Tamam anneciğim. En sevdiğiniz renklerde yaptım. Tamam. Anne emziğimi tutar mısın? Tabii ki kızım. Al. Hı hı. Sen de benim tutum. Tamam. Hadi çocuklar hızlı olun ama. Ben doydum anne. Ben sütümü içeyim. Heh, biz doyduk anneciğim. Ben de eşyalarımı koyayım. Tamam. Çocuklar emziklerinizi takın. Neren? Al annem. Hı, tamam. Hadi canım sen çocukları şey al. Arabaya götür. Ben çantamı alıp geleyim. Evet arkadaşlar götürdüm, kredi kartımı koyayım telefonda. <laughs> Hadi çocuklar. Sen tamam telefonu tutayım. Dur seni kimi de koyayım. Sen çocukları tut. Ay sen şeylerini taşı. Çantalarını. Hadi çocuklar gelin siz de bizim arkamızdan televizyonu kapatın. Hep uyuyorsun pofuduk. Neyse gelince biz seni severiz. Hadi gelin çıkalım çocuklar. Durun kilidi açayım. Hadi gidelim. Dakika. Heh. Hadi gidelim çocuklar. Geldik geldik. Hadi. Gelelim çocuklar.